5 mata bak elimde şu köynekler. 25 mata bu kutalar. Ala bana ne kadar isteseniz var. Gör nasıl kutalardı 25 mat. Ama ben öyle bunu minnetsiz öyle 25'e satmışam da. bir çıkır ben de de indirme düşünelim. Ne götürürsünse 25 mata. 5 mata buna bak. Akın bir dakika belirle bir dakika seçim sonra şey dersen götürürsen. Gesto markaları, Merakeş, Deep Point markaları 5 mata bak. Hamısı 5 manata. Elindeki kofta 5 manata. 5 manata ama görün hansıdır? Dipoy. Paltolar 20 ba. manata. Bak ba. bu kukalar 22 manat. 20 manat. <laughs> Ekspres susuzluk 20 manat, var da birden diyersiz ki elinde yaygın bir iki tane kalıp ona göre indirme koyuyor. Yok bak ba. ala ne gibi istesem var. Ala. Ala. Gör ne kadar istesen var. Ba. Bak gör hansı kukalardır. Ben bunu satana kadar, yani getirene kadar Sizi 45-50, 55 matı satırdılar. E çok misafir, bir tarif de yazıldı orada, ne ola? Ala, bak hamsi, renklere de dikkat etmem bak. Kısa, ekspres ucuzluk 20 Anvarda, indirme girdik. Hamını gözlüyor inşallah. Beşinci, altıncı, Bazar günü, birinci gün. Hamzı gözlüyor inşallah.